Merhaba arkadaşlar, Karavan Sohbetleri kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde, daha doğrusu yeni bir seri başlatıyorum. Merak Edilenler adı altında. Karavanın modeli, markası, teknik özellikleri anlatabildiğim kadarıyla, bildiğim kadarıyla hepsini size anlatacağım. Daha sonrasındaki seride arabaya nasıl bağlanır, nasıl sökülür onu anlatacağız. Bir sonraki videoda da dik bir rampa çıkmayı deneyeceğiz. Ben Büyükçekmece'deyim. Büyükçekmece'den Beylikdüzü'ne gideceğiz. Meşhur bir rampamız var. Onu çıkacağız. Onu geri döneceğiz. Bu şekilde bir 3-4 videoluk bir seri yapmayı düşünüyorum. Öncelikle karavanın önünden başlayalım. Önü full cam tavan. Üste kadar gidiyor. İçeriden de göstereceğim, bir güneşlik sistemi var. Küçük bir haznemiz var. Ben tüp için kullanıyorum. Çünkü benim şofbenim tüplü. Elektrikli seçeneği de vardı. Ben tüplüyü tercih ettim. Onun haricinde ön tarafta el frenimiz var. Sabitleyici tekerleğimiz var ve karavana, arabanın daha doğrusu arkasındaki çeki demirinde yerleştiği kısım var. Şimdi yan tarafa göstereceğim size. Evet, şimdi sol taraftayız. Sol tarafta bir tane büyük camımız var. Altta küçük depolama haznemiz var. Ancak burada akıllı invertör ve iki tane jel aküm olduğu için, elektrik tesisatı olduğu için ben burada depolama yapmıyorum. Depolama olarak kullanmıyorum. Arka tarafta iki tane küçük camım var. Bunlar ranzaların camları. İçeri geçtiğimiz zaman bunları da göstereceğim. Gördüğünüz beyaz girişte çevrilip açılabilen ve tekrardan vida gibi çevrilip yerine takılabilen bir tıpa var. Burası da temiz su doldurma yerimiz. Şimdi arka kısma geçelim. Güle güle araba. Evet, karavanımızın arkasında karavanımızın modeli yazıyor. NK Karavan'ın Güneş 3900 modeli. Bazen araçlar geçiyor arkadaşlar, ses için kusura bakmayın. Standart plakalık var. İsterseniz plakayı bastırıp aracınızın buraya koyabilirsiniz. Araç farı var, sinyal, geri vites lambası, stop lambası. Bunların nasıl bağlandığını bir sonraki videoda karavan araca nasıl bağlanır o zaman size göstereceğim. Altta temiz su deposunun boşaltmak istediğiniz zaman işinize yarayacak olan vana var. Burası temiz suyu boşaltmaya yarıyor. Sol alttaki karavana göre sağ alttaki beyaz gider de kirli su gideri. İsterseniz kirli su deposunda kullandığınız kirli suyun depolamasını sağlayabilirsiniz veya benim yaptığım gibi ortam müsaitse direkt açık bırakırsınız. Elinizi yıkadığınız zaman kirli su direkt buradan dışarı akabiliyor. Bunun için de kullanabilirsiniz. Şimdi sağ tarafına geçelim.
Sen zaten her zaman hazırsın. <laughs>
Hatta şöyle yapalım. Bunu çekti mi?
Tabii ki de. <laughs> Neden kaçırayım?
İyi, tamam. Ama hazır mısın diye sor.
<laughs> Hazır mısın?
Sence?
Sen zaten her zaman hazırsın. <laughs>
Teşekkür ederim. Şu an son kısmını gösteriyorum. Sağ kısmını. Aşağıda bir depolama alanımız var. Sağ alt tarafta. İçeride de göstereceğim. Koltuğun alt kısmıdır. Gayet geniş bir depolama alanı. Camımız var büyük. Yine açıldığında sineklik ve güneşlik oluyor. Onu da içeriden göstereceğim. Sağ tarafta kapımız var. Çift kilit mekanizması var ve benim şofbenim tüplü olduğu için bir havalandırma girişi mevcut. Çıkışı daha doğrusu. Son olarak burada bir aydınlatmamız mevcut. Bu aydınlatmayı içeriden yakabiliyoruz. Dışarıda oturmak istediği zaman akşamları, geceleri ışığı yak. Kendi aydınlatmanızı sağlayabilirsiniz. Onu da isterseniz açıp size şimdi gösterebilirim. Peki bu karavan elektriğini nereden sağlıyor? Karavanın üstünde 2 adet güneş panelimiz var. Güneş paneli, akıllı invertör ve 2 tane jel akü sayesinde karavan kendi elektriğini sağlayabiliyor. İçerideki diğer elektronik eşyaları da size göstereceğim birazdan. Hadi içeri geçelim. Evet, şimdi arkadaşlar karavanımızın içerisini çekeceğiz ama öncelikle kapının dizaynını ve burada bir adet çöp kovası olduğunu göstermek isterim. Ayrıca mutfağın yan tarafında açılabilir bir masa var, küçük de olsa. Burada da en azından bir yemek yaparken hazırlık işlemini gerçekleştirebiliriz. Işıklarımızı buradan açıyoruz ve içeri yavaşça girelim. Karşınızda ranza var, çift kişilik. Küçük çocuklar için bir merdiven var. Ranzanın üst katı ve alt katı ikisinde de pencere var. Pencereler sineklik ve güneşlikle korunabiliyor. Alt bölümün altında gizli, yani şurasını kaldırabiliyoruz. Arkadaşlar bir saniye. Şu şekilde 100 litrelik temiz su deposu ve hidrofor mevcut. Burada duşumuz var. Duşumuz standart karavanlardaki ya da eski modellerdeki gibi dar değil, bir ev duşu gibi geniş. İçerisinde şofbenimiz var. İstersen çekebilirsin. Webasto denilen pratik tuvaletimiz var ama ben hiç kullanmadım. Karavanlara özel bir şofbendir bu arada bu arkadaşlar. Tüplü. Sol tarafta, daha doğrusu şu an benim solumda ocağımız var. Tüpten geliyor gazı ancak yakması elektrikle. Prizimiz var 220 volt. Işıklarımızı açıp kapatabileceğimiz ne diyordu bunlara?
Priz, anahtar. <laughs> Priz değil anahtar, evet. <laughs>
Anahtarlarımız var. Bir tanesi içinde bu şu duşun ışığını yakıyor. Tamam. Bir tanesi de hidrofor elektrik veriyor.
Emre burası titriyor şu an.
Eğer bunu açmazsak hidrofor çalışmıyor ve musluklardan su akmıyor. Dışarıdan gösterdiğim cam Güneşlikten sinekliğe dönebiliyor arkadaşlar. Yazın camlar açık, rahat bir şekilde uyuyabilirsiniz. İki tane dolabımız var.
Aa, oldukça geniş.
Tamam. Altta da dolabımız var, raflarımız var. Depolama alanları. Sağ tarafta yine ayrı bir dolabımız var. Yani içinde bir eşya yok. Arçelik dolabımız var. Enerjisini tamamen güneş panelinden alıyor. 24 voltta çalışıyor. Karavanın solunda, şu an benim sağımda da benim sevgili pandacıklarım var. Japonya'dan aldım. <laughs> Aslında daha çok eşya vardı da şu anda boşalttım.
Merhaba diyor sanki.
Evet, onlar ışıkta canlanıyorlar, karanlıkta duruyorlar. Yine aynı şekilde cam var. Bahsettiğim soldaki şu koltuğun altında daha önce bahsettiğim akıllı invertör ve jel aküler elektrik sistemi olduğu için bunun altındaki depolama alanını kullanmıyorum. Bu küçük masamız ve masanın yanındaki ön kısmı çektiğimiz zaman burası çift kişilik yatak oluyor. Gayet de geniş. Sağ tarafta gösterdiğim depolama alanında işte bu koltuğun altında. Burası da şu koltuk büyüklüğünde gösterebilirsin. Gayet geniş, büyük bir depolama alanı. Karavanın içi LED aydınlatmayla, yani spot ışık daha doğrusu spot ışıklarla aydınlatılabiliyor. Full cam tavan. Ay, örümcek gelmiş, çok korktum. <laughs> Örümcekten rahatsız edeceğim de. Bu şekilde zarar vermeyelim hayvana. Şurası biraz pis. Ağaç altında olduğumuzdan dolayı. Yani doğada kendimizi tamamen hissedebileceğiniz size bir ortam sağlıyor. Atladığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Işıkları gösterdik, dolabı gösterdik, camın güneşliğini, sinekliğini gösterdik, ocağımızı gösterdik, depolama alanlarını gösterdik.
<laughs> Geniş bir lavabo bu arada.
Evet, lavabosu da geniş, rahat. Bu U şeklindeki oturma grubu açılınca çift kişilik yatak oluyor dedik. Şu an onu açmıyorum. Oldukça basit bir mekanizma zaten. Çek yat açar gibi. Dolabımızı gösterdik. Ranzamızı gösterdik. İçi bu şekilde arkadaşlar. Son olarak belki kafanıza takılan bir şeyler olabilir. Elektriği kendi kendine sağlıyor. Ancak ne çalıştırabilirim ne çalıştıramam. Kısaca ondan da bahsedeyim. Prizler 220 volt. Lakin tost makinesi, kettle, saç kurutma makinesi, televizyon, Klima bunları çalıştırmıyor. Bunları bağlatabilirsiniz ama nasıl çalıştıracaksınız? Sol ön tarafta mevcut olan ekstra dışarıdan elektrik almanızı sağlayan bir priz var. Karavan kamplarına gittiğiniz zaman size su ve elektrik sağlıyorlar. Oradaki elektriği bağlayarak 220 voltu kullanabilirsiniz. Onun haricinde sadece 12 ve 24 voltluk eşyaları çalıştırabiliyorsunuz. Bu buzdolabı da 24 volt olduğu için çalışabiliyor. Daha güçlü elektrikli cihazları maalesef ki sadece güneş paneliyle kullanamıyorsunuz. Aklıma bir şey daha geldi. Karavanda ısıtma ve soğutma, ya daha doğrusu ısınma ve yazın serinleme işlemini nasıl yapıyorsun diye. Bu gerçekten sıkıntı arkadaşlar. Çünkü çekme karavanlar moto karavanlar gibi değil. Ancak dışarıdan elektrik alırsanız bunu sağlıklı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Yoksa bunun elektrik gücü bir vantilatörü çalışmaya, hatta aynı anda iki vantilatörü saatlerce çalıştırmaya yetiyor ama klimayı çalıştıramıyorsunuz. Isınma sistemi içinde Webasto denilen dizel yakıtla çalışan bir kalorifer sistemi kurulabiliyor. Ama maalesef ki sadece 6500 TL'den başlayan fiyatlarla satışta 30.000 liraya kadar gidiyor incelediğim kadarıyla. Ve tabii ki sadece bu işçilik hariç aletin fiyatı. Arzu edenler bu sistemleri tabii ki taktırabilirler. Ama küçük bir mekan olduğu için ne bileyim ocakta yemek yaptığınız bir zaman bile gerçekten ısınabiliyor içerisi. Veya daha çok karavan kamplarında tatil yapmayı tercih ederseniz oradan size sağladıkları elektrikle de çok rahat bir şekilde ısınıp serinleyebilirsiniz. Aklıma gelen gösterebileceğim her şeyi gösterdiğimi düşünüyorum ama eksik kalan bir şey varsa sonraki videolarda eklerim. Bir sonraki videoda daha önce de söylediğim gibi karavanı araca nasıl bağlayacağımızı, bu arka park lambalarının, sinyal lambalarının girişinin nasıl yapılacağını göstereceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.